Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower of Misery oynayacağız ve bayağıdır video atamıyorum bunun için. Sizden çok özür dilerim. Video atamamamın sebebi bayağı derslerim daha yoğunlaştı. O yüzden çok video atamıyorum. Daha doğrusu en son bir ay önce falan atmıştım. Daha sonra atamadım. Ben çok kötü oynuyorum. Çünkü bayağıdır parkur çok oynamıyorum. Ama umarım kazanırım yani. Gidelim. Şuraya çok çarpıyorum ben ya. Bir kez en sona gelmiştim. Sonra da buna çarptım diye ölmüştüm. Çok sinirlenmiştim. Buralarda çok dikkatli olmam lazım. Çünkü en ufak bir lazere değersem ölüyorum. Umarım ölmem. Şuradaki spawn point'imi de alayım. Gidelim. İnşallah ölmeyiz yani. Ölmek istemiyorum ve serverda tekiz. Ben oysa ki VIP serverda almamıştım. Videoyu açmadan önce böyle bir tane parkur oynamıştım. Ben kazanmıştım tabii ki de. Bir tane kız vardı. Onunla birlikte yapıyorduk. Ben kazandım diye galiba çıktı oyundan kız. Keşke çıkmasaydı. Yalnız kaldım. Yalnız oynayacağım şimdi. Ama olsun. Bir şey olmaz. Neyse biz oynayalım. Biri mi girdi server'a? Hayır, girmemiş. Ben kazanmıştım ya onun şeyi. <laughs> Neyse, şuraları da geçtik mi kazanacağız. Ve tek oynamayı ben hiç sevmiyorum yani bir oyunda. Tek olunca böyle oyunun zevki kalmıyor. Çok kötü oluyor. Ve kazandık. 175 TL kazandık. Çok güzel bence. Ben bu en sevdiğim oyunlardan biri. Tower of Hell'den daha çok seviyorum. Çünkü Tower of Hell'e göre birazcık daha güzel. Çünkü orada spawn point yoktu. Yani ölünce tekrar doğamıyoruz. Ben de doğamıyorum tekrardan o oyunda ve o kadar en sona çıkmıştım bir kez Pro Tower'de. İşte orada düşmüştüm yere, böyle çok sinirlenmiştim. Yani o kadar emeğim gitti. O yüzden ben bu oyunu Tower of Hell'e göre daha çok seviyorum. Daha güzel. Gidelim. Ve Tower of Hell birazcık daha zor. Bu birazcık az da olsa kolay. Şuraya geçebilir miyiz? Geçtik. Çünkü ben bazen böyle geçemiyorum. Şöyle spawn point'imi de alayım. Burası kolay. Ben hep kolay diyorum, bu arada düşüyorum ya. Çok hiç sevmiyorum böyle kolay deyip düşmeyi. Hoşlanmıyorum. Neyse. Şöyle bu böyle kolayca geçebilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle bir bug buldum. Aslında bug da değil yani, kolaylık. <gasps> Düşüyordum arkadaşlar, gördünüz mü? Az kaldı lazer bana değecekti. Değseydi emeğim giderdi bu arada. Ama aslında çok gitmezdi. Orada kalırdım, ölürdüm.
Göremiyorum şu an şu üstteki bloklardan dolayı. Lütfen. Heh, tamam, geçtim. Bir de arkadaşlar benim üstümde neden böyle bir tane taclı şey var bakın. Böyle seviye yazıyor, yanında da böyle taclı bir şey var. Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü ne olduğunu hiç bilmiyorum. Oyuna girdiğimde direkt böyleydi. Gidelim. Ve kazandık yine arkadaşlar. Çok iyi kazanıyoruz. Ben normalde hiç video dışında hiç kazanamam böyle. Direkt yere düşerim. Sürekli düşüyorum zaten ben. Çok kötü oynuyorum. Biri mi girdi? Evet, biri girmiş. Pembiş bir tane kız girmiş. De onunla birlikte yarış yapacağız. Umarım kazanırız. Lütfen buradan gideceğim. <gasps> Ölecektim, az kaldı arkadaşlar. Ölmek istemiyorum ve kız şu an önümden geliyor. Hayır. Hayır hayır, geleceğim. Hayır, öldüm. Arkadaşlar öldüm. Hayır. Kız kazanacak şimdi ya. Ama çok kazandık biz de gerçi. Bir kez birazcık da o kazansın. Ama bilmiyorum. Hemen emin olmadan kazansın falan demeyeceğim. Daha sonuçta oyunu şey yapmadım. İkimiz de bitiremedik yani oyunu. Yani daha kimin kazanacağını bilmiyorum. Ve en zor olduğum ve en nefret ettiğim kısımlardan biriydi ve geçtim. Çok mutluyum şu an. Çünkü ben çok zorlanıyorum o bölümde var ya. Şöyle burası kolay zaten. Burası da kolay. Bakalım. Ben bazen en nefret ettiğim yer. Arkadaşlar ben burayı hiç yapamıyorum. Çok zor bir yer. Baksanıza ben buraya hep düşüyorum ama. Baksanıza çok zor. Nasıl yapayım ben burayı? Ya oradan düşüp öleceğim ya da şey yapacağım. Buradan yavaş yavaş gideceğim. Umarım ölmem. Şu an iki tane kız gelmiş diyeceğim de birisi çıktı yine. O pembiş kız çıktı. Bir tane kız geldi. Lütfen ölmeyeceğim. Heh, tamam. Burası kolay. İnşallah düşmeyiz yani. Ben kolay deyip deyip düşüyorum yani böyle. O yüzden hiç kolay diyesim gelmiyor hiçbir şeye. Çünkü deyince hep kolay olmuyor işler. Ve kazandık. Yine kazandık. Arkadaşlar baksanıza videoya geçtiğimden beri hiç kaybetmedim. Şu an buradaki kızla şey yapacağım da kızın avatarı çok güzelmiş. Baksanıza. Kızın avatarını çok beğendim. Çok güzel. Neyse. Biz başlayalım Tower'e. Tower'e diyorum. Tower of Misery'e. Burası kolay ama çok da demeyeceğim yani. Çünkü hep nazar değiyor. Kim değdiriyorsa artık. Hayır, düşmeyeceğim, düşmeyeceğim.
Evet, düşmedik. Burayı da düşmezsem eğer, aynen düşmedik, çok güzel. Bir de ben hiçbir parkuru tabletten oynayamıyorum veya telefondan, çok zor geliyor. Bilgisayardan tek oynayabiliyorum. Diğer şeylerden oynayamıyorum. Neyse, şu an burayı geçmeye çalışıyorum. Umarım geçerim yani. Aa, kız oyundan çıkmış. Yine tek başıma kaldım. Tek başıma oynamaktan da nefret ediyorum. <gasps> En sevmediğim bölge. Şuradaki lazerler var ya, sürekli onlara değiyorum. Lütfen. Bakın, görüyor musunuz? Burası nasıl yapılır ya? Burada nasıl atlanır? Buradan atlayana helal olsun. Vallahi ben zar zor yapıyorum burayı. Baksanıza, ölüyorum sürekli. Tower of Hell olsaydı şu ana yani kalmıştım yani öyle. Çıkmıştım yani sinirden. Ha, ne? Korkudan ne diyeceğimi bilemedim. Ne? Nasıl ya? Ben bir daha yapacağım. Heh, tamam, yaptım. Arkadaşlar ne oldu demin ya? Orada blok bir anda beni bekledi. Sonra da fake attı bana. <laughs> Bana fake attı blok ya. Neyse. Ve yine geçtik. Yaşasın. Ben hiç geçemeyeceğimi düşünmüştüm. Geçtim. Yani bir iki kere en az geçerim dedim. Neyse. Son bir iki tur daha atalım. Sonra yavaştan videoyu bitirelim arkadaşlar. Ve cidden bazıları çok zor yani bu maplerin. Yani kolay demiyorum oyuna. Tower of Hell ama tabii daha çok zor. Bu oyun birazcık daha kolay Tower of Hell'e aman göre. Konuşamadım bir an. Neyse. Gidelim. Umarım ölmeyiz yani. Ölmek hiç istemiyorum. Tamamdır, ölmedik. Lütfen ölmeyeyim. Heh, ölmedim. Ve tek kişi oynuyoruz yani. Ben tek kişi oynamayı hiç sevmiyorum bir oyunu. Hangi oyun olursa olsun tek kişi olunca çok sıkılıyorum yani. Başkalarıyla oynayınca daha eğleniyorum. Neyse, şuradan böyle. Ha, tamamdır. Geçtik. Ben burayı çok sevmiyorum ya. Çok kötü. Böyle nereye gideceğimi bulamıyorum böyle. Çok karışık, kafamı karıştırıyor. Hatta bir kez de şuraya gitmiştim ben. Ay, ne yaptım ben? Ha, şuraya gitmiştim bir kez. Burayı daha görmemiştim. İlk oynuyordum. Böyle fırladım. Öldüm sonra. Daha doğrusu zıpladım, fırlamadım.
Sonra öldüm. Onca emeğim gitti. Aslında emek de çok şey gitmiyor. Spam point var. Ve öldüm. Gördünüz mü? Çok şey kötü. Çok zor bazıları cidden. Ama size göre zor olmayabilir benim zor dediklerim. Bunu bilemem. Hayır. Düştüm. Düşmedim arkadaşlar. Oradan düşeceğim sandım var ya. İyi ki düşmedim yani. Düşmeyi hiç istemiyorum ve birinci oldum yine. Birinci olmayı çok seviyorum ya. Birinci olunca daha çok XP geliyor. Daha güzel oluyor. Seviyem hızlı artıyor. Ve arkadaşlar ben bu paraları biriktiriyorum da ne alacağımı bilmiyorum yani ben. Aa, buradan alınıyormuş bunlar. Böyle çok güzel. Bunlardan da açarım. Hatta bir tane açsam mı? En sevdiğim renkten açayım. Bundan açacağım. Mor. Gökkuşağı var. En sevdiğim renk. Gökkuşağı çıkarsam mı? Bakalım gökkuşağı çıkacak mı? Lütfen gökkuşağı çıksın. En sevdiğim renk. Aa, sokak yolu diye bir tane şey çıktı bakalım. Aa, benim şeyim varmış zaten. Ben daha önce açmışım ama görmemişim. Baksanıza çok güzel. Yolu geliyor arkamızdan. Çok güzel. Bakayım envanterime. Başka pembe diyor. En sevdiğim renklerden biri. Ama tabii gökkuşağının yerine kimse hiçbiri geçemez. Hadi bakalım. Umarım kaybetmeyiz. Lütfen. Ölmeden yapmaya çalışacağım. Umarım ölmeden yapabilirim. Ama birazcık kötü oynuyorum. Dediğim gibi çok parkur oynamıyorum ben. Burası en kolay dediğim yer ve burada hiç ölmem yani. Gördünüz mü? Buradan böyle atlayacaktım böyle. Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Demin buradan böyle gittim. Bakın. Aa, bloğun üstünden geçiyoruz. Bu ne? 250 para kazandım diyor. Nasıl kazandım? Ama arkadaşlar biz nasıl oradan şey böyle görünmez blok oluyor? Düşüyoruz aşağı. Nasıl oluyor? Harbiden nasıl oluyor? Ay, ölecektim. Ölmemeye çalışacağım. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Hayır, ölmeyeceğim. Sürekli zıplamıyorum en iyisi. Hayır, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Tamam, ölmedim. Son bir kutu daha açalım. Sonra yavaştan videomuzu bitirelim. Ve çok kazanmışız arkadaşlar. Video boyunca hiç kaybetmedik. Yani çok mutluyum şu an. Aa, yeni bir kız geldi. Neyse. Biz şeyimizi açalım. Bu ne? Ha, bunu açmayalım. Özellik almadım umarım. Yok, almamışım. Bundan bir tane daha açacağım ama bu sefer bundan açmayacağım. Sarı kutudan açacağım. Bakalım ne gelecek. Açalım. Arada Türk bayrağı mı gördüm ben?
Suudi yolu diye bir şey. Aa, Türk bayrağı görmüştüm arkadaşlar. Türk bayrağı almaya çalışacağım. Umarım alırım. Hadi Türk bayrağı gelsin. Türk bayrağı. Aa bakın Türk bayrağı geçti, gördünüz mü? Yine Suudi yolu diye bir tane şey geldi. Lütfen Türk bayrağı istiyorum ben. Bakalım Türk bayrağı gelecek mi? Lütfen Türk bayrağı. Ya Türk bayrağı gelmiyor. Son bir kez daha açalım. Sonra yavaştan videoyu bitirelim. Hadi ya, Türk bayrağı gördüm ben orada. Türk bayrağı gelmedi. Neyse. Biz yavaştan videomuzu bitirelim. Çünkü Türk bayrağımız bir türlü gelmedi. Bakalım bende Türk bayrağı var mı? Yok. Ama Türk bayrağına benzeyen renk var. Yani kırmızı. En sevdiğim renk. Tabii en sevdiğim renklerden üçüncü rengi. Var, ölmemeye çalışalım son turda. Daha doğrusu işte. Bakalım şimdi geçecek miyiz? Geçtik. Şuradan atlamaya çalışacağım. Atlayamazsam da büyük bir ihtimalle. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte Tower of Misery oynadık ve hiçbirinde kaybetmedik yani. Ben bile inanamadım ve sizlerle birlikte küçücük, biraz az da olsa kutu açtık. Yani yeni öğrendim ben de kutu açıldığını ve envanterimde bunların olduğunu hiç bilmiyordum yani. Neyse, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.